İkinci hutbemizde üç tane gündem var. Birinci gündem Suriye. Suriye bizim genelde birinci gündemimiz oluyor. Zira orada akrabalarımız, fakir fukara, mazlum insanlar maalesef öldürülüyor. Halen her gün farklı farklı olay yaşanıyor. Eskisi gibi büyük katliamlar yaşanmasa dahi gün geçmiyor ki bir kız kaçırılmış, tecavüze uğramış olmasın veya gençler katledilmiş olmasın. Orada yerleşen Emevi Yezid zihniyeti diğerlerine yaşam hakkı vermiyor. Vermiyor maalesef. Ve katliama, zulme devam ediyor. Yaklaşık her hafta, haftada bir iki defa oradaki hocalarımızla, akrabalarımızla görüşmekteyiz. Sahilde yaşayan özellikle Alevi halkın çok büyük bir ekonomik sıkıntısı var. İşlerden çıkarıldı, çalışan yok. Emeklilerin emekliliği iptal edildi, şehitlerin aldığı aylıklar iptal edildi. Biliyorsunuz o emperyalizme ve siyonizme verilen ve 14 yıl süren savaşta yüz binlerce genç şehit oldu. Köyler yaşlı ve kadınlar ile dolu. Yani sadece yaşlı, küçük veya kadınlar mevcut. Bu aileler devletin kendilerine verdiği az bir aylıkla geçimini sağlıyordu. Ancak bu Yezid zihniyeti, aşağılık katil, terörist zihniyet başa geçtikten sonra onların hepsinin aylıklarını iptal etti ve devlet işinde çalışanların hepsinin ilişiğini kesti. Şu anda insanlar orada bir fiil muhasara altında. Tıpkı Siyonistlerin zihniyeti ve fikriyle amel ediyorlar. Bundan dolayı buradaki insanların oraya yardım eli uzatması hayati önem taşımaktadır. Hepinizin orada akrabaları var, yakınları var. Kendi imkanlarınızla veya güvendiğiniz insanların aracılığıyla oraya yardımlarınızı gönderin, yardımlarınızı esirgemeyin. Bu sıkıntılı günlerde Oraya yardım göndermek hem insani hem vicdani bir vazifedir. 2 gün önce hocamla görüştüm. Dedi ki insanlar ekmeği bulmakta çok zorlanıyor. Yani ekmek alacak imkanları dahi maalesef yok. Tabii 5 milyon insan var orada Alevi. Diğer Sünni kesimde de bir sıkıntı var. Ancak Alevi kesimi kadar değil. Yani ne Alevisi aslında bu durumdan memnun, ne Sünnisi, ne Hristiyanı, ne diğerleri. Yezid hükümdarlığından, Emevi, katil, cani hükümdarlıktan kim memnun olur ki? Memnun olmak mümkün değildir. Sırf Siyonizme ve emperyalizme maşalık yaptığı için şu anda meşruiyet bir süreliğine meşruiyet kazandırıldı. Sizden ricamız, hayır sahiplerinden ricamız oraya el uzatmaları. Mesela bizim toplum çokça kurban keser önemli günlerde. 2 kurban kesecekse bir kurbanın parasını oraya göndersin. Hayırlarınızı genelde oraya yönlendirin. Bu günler inşallah ebedi devam etmeyecektir. Bu sıkıntılar Allah'ın izniyle en kısa zamanda aşılır. Allah bütün bölgemizi bu müfsit mezhep fitnesi için çaba harcayan Siyonist maşalarından kurtarsın inşallah.